İlahi tevelli altındasınızdır. Cenab-ı Hak sizi görüyor, gözetiyor, riayet ediyor ve inayeti altındasınızdır siz onun. Fakat o mevzuda illa böyle bizi geldi bir sinek soktu, bir bilmem ne oldu, ayağımıza bir iğne battı, birisi ayağımızın altına bir iğne koydu. Böyle herkesi tecziye etmeye kalkarsanız kendi kafanıza göre, bu arada ilahi imhaldeki espriyi kavramadan, kendi hendesenize göre, kendi felsefenize göre hareket ederseniz çok kısa zamanda yeryüzünde hiç kimse kalmaz. Biri aleyhinizde olumsuz bir şey yazar, biri tekerleğinize çomak sokar, biri işte bilmem ne yapar, engeller sizi, o da gitsin, o da gitsin, o da gitsin. Senin işin o değil diyor yani. Bakma diyor onlara, onların ettiklerine bakma. Allah görüyor onları diyor. Onu sizin heva ve hevesinize göre değil, sizin düşüncenize göre değil. Muradi ilahiye göre icra eder onu. Allah zalime meyil üstüne meyil verir. Ama bir de derdest etti mi artık iflah etmez onu.